Merhaba Lancelot oyuncuları. Sizlere Spirit Speak skill'inden bahsedeceğim. Spirit Speak skill'i olan arkadaşlarımız action sırasında etrafındaki cesetler ile Ahmisako yaparak canlarını bir nebze de olsa yükseltebilirler arkadaşlar. Cesedin ruhunu emerek. Şimdi cesedin yanında size Spirit Speak yapacağım. Canımın ne kadar az olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda yapıyorum. Evet, cesedimizin ruhunu emdik ve canımızı da belli bir kademe yükselttik arkadaşlar. Siz de bu şekilde Spirit Speak skillini kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim.